İzleyicilerimiz, yani siyasetçiler arasında da merak edenler vardır mutlaka. İYİ Parti'den hangi gerekçelerle ayrıldınız?
Şöyle tabii ben İYİ Parti'den ilk istifa edenlerden biri değilim. Yani hatta en son istifa edenlerden biriyim. Ama tabii biz İYİ Parti'ye Sayın Genel Başkan'ın çıkışı, sonra onun partiye evrilişi süreçlerinde bu partinin bir kimliğini oluşturma konusunda da bizim çok ciddi çalışmalarımız oldu.
Evet. Evet.
İşin esası tabii toplumun merkeziyle siyasetin merkezini buluşturan bir parti arz ettik yani.
Evet.
Sayın Genel Başkan'ın kimliği de buna uygundu. Uygun bir isimdi.
Çünkü hem MHP kökeni vardı hem Doğru Yol Partisi'nin bakanıydı, İçişleri Bakanı.
Aynen öyle efendim. Yani kitle partisinden gelmeydi. Türkiye'nin tamamını kuşatıcı bir yapısı vardı. Herhangi bir kesimin veto edeceği bir yapısı yoktu. Yani çok sert ideolojiler için. Ve o dönemde de bugün de aynı şey geçerli. Türkiye gerçekten değerlerine yüzü dönük ve kapsayıcı bir siyasete ihtiyacı daha fazla bugün, belki o gün de aynı şeyler geçerli ve bunu doldurmak üzerine biz yola çıktık. Ve bu süreçte kurumsal kimliğin oluşmasında iyi büyük çalışmalar yaptı. Hatta siyasete de yeni şeyler, kavramlar ve açılımlar kazandırdık. İYİ Parti'nin esasında 25 Ekim 2017'deki kuruluştaki Sayın Genel Başkan'ın konuşması adeta bir manifestodur. Mesela sizin dün programınızda da oldu. Çok güzel bir programdı Ali Bey'le. Suriye meselesi, Ali Babacan'la Suriye meselesinde mesela başlık herkes vatanında mutludur.
Ali Babacan.
6, Suriye'de bir seçim olmalı. Kazananın elini tutarak bu iş çözülmeliydi. Yine mesela başka bir başlık ekonomik coğrafya üzerinden bölgesel istikrar. Yine bir başka başlık %7'lik ortalama büyüyle Türkiye'yi ekonomik olarak büyütmek bir başka başlık siyasal feodaliteye karşı. Dolayısıyla bütün bunları hedef alan bir siyasi yapı. Geldiğimiz noktada ben böyle bir siyaset yapma imkanının kalmadığını gördüm. Yani bugün
Ben şöyle sorayım, %17'ye kadar çıktınız Konda'nın araştırmasında. Hatta birçok siyasi yorumcu sizin %20'yi de görebileceğinizi yazdı, çizdi. Konda'nın araştırmasındaki %17'ye bakarak ben de işte şehirli, demokrat bir milliyetçilik hareketi diye bir merkez sağ parti teşekkül edecek umuduyla yazılar yazdım. Fakat şimdi %3'e düştü.
Evet, merkeze açılma adımları vardı o dönemde.
Vardı.
Evet.
İşte %20'yi gören bir parti %3'e düştü.
şimdi tabii bizim bu merkeze yürüme ana düşüncemiz seçimden sonra
Hangi seçimden sonra?
2018 seçimlerinden sonra bizim muhatap olduğumuz kitleyle bizim siyasal açmak istediğimiz siyasal alan arasında da bir farklılık oluştu.
Ne demek o?
Biz daha ziyade 2018 seçimlerinden sonra daha ziyade şehir milliyetçisi ve seküler bir yapı. Yani %10 değil de %20'ler alsaydık o zaman işte o milliyetçi muhafazakar ve merkezde daha ağırlıklı bir siyasi parti olma ve öyle götürme imkanı çok daha güçlü olurdu. Dolayısıyla seçim sürecinden sonra da bunu devam ettirme gayreti gösterdik. Dediğiniz gibi 2018 seçimlerinde bir hayal kırıklığı demeyeyim ama bir mutsuz olduk bir dönem. Onun travmasını yaşadık.
Evet.
Fakat 2019 seçimlerinde Türkiye'de değişimin olabileceğini yani hakikaten Meral Akşener'li bir İYİ Parti başarmıştır. Ama benim ayrılmam %3'de %1'den ziyade partideki bu kimliğin benim açımdan ortada olmayacağı ve böyle bir siyasal yapıyı şeyi karşılayamayacağı yönünde. Onun için benim mücadele
Şimdi adlarını koyalım. Bu kimliğin olmayacağı dediğiniz, bu kimliğin adı ne?
merkez siyaset ve açılımcı bir kimliğin olmayacağı.
Merkez siyaseti. Peki nasıl bir kimlik oldu da siz ayrıldınız?
Şimdi ben bu dönemle ilgili yorum yaparsam yanlış olur. Ama esas olan biz Sayın Meral Akşener'in kimliği üzerinden bir siyasi alan açmaya çalıştık. O da biraz önce söylediğiniz gibi merkez siyasetti. Ve ben çok defa bunu söyledim. Yani biz tabela partisi olamadık, kurumsallaşamadık. Biz adeta tesbihin imamesi gibi bir genel başkan partisi olduk. Yani bizim partide mesela işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan ne olursa olsun bir minimumu var. Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir minimumu var ama bizde bu yok. Onun için tabii onun için hızla bu kurumsallaşmamız lazım.
Henüz yeni bir parti çünkü.
Bu kimliğini oturtmamız lazım. Ancak yaşadığımız süreç genel başkan ve bu savrulmalar sürecinde burada bir başarı sağlayamadık ve yeni dönemle ilgili ben kongreyle ilgili değil benim kararım. Kongreden çok öncesinde.
Evet.
Yani Sayın Genel Başkan aşağı yukarı Eylül-Ekim tarihlerinde bu karara vardım ki biz artık o alanın partisi olamayız. Bu şeyleri kaybettik.
Yani Merkez Partisi olamayız.
Olamayız. Yani iktidar talebinde olan bir parti olamayız. Çünkü iktidar talebinde olan bir partiydik.
Merkez Partisi.
Türkiye'yi evet, Türkiye'yi yönetme arzusu ve iddiasındaydık. Bütün söylemlerimiz buydu ve gerçekten çok iyi çalışan, çok iyi bir mutfağı olan bir partiydik.
Meclisin en küçük grubuyduk ama en çalışkan grubuyduk. Ve en fazla açılım, siyasal açılım üreten grubuyduk. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin de tabii bize ama bizim de onlara çok büyük merkeze gelme konusunda katkımız oldu. Çünkü onları toplumsal değerlere karşı tavırlarında çok ciddi yanılsamalar oluyordu.
Evet.
Mesela Ayasofya'nın açılmasında bile biz onun iktidarın önemli bir malzemesi olmasını elinden aldık.
Evet.
Dolayısıyla biz iktidara yürüyen, evet bir 2018'de böyle bir daha beklediğimizden daha küçük bir oy aldık ama büyüdük. Büyüme potansiyelimiz vardı. 25'lerde mesela bizim ölçümüz 51'e kadar bir sınırımızın olduğuydu. Yine Konda'nın ve Özer Sencar Metropol'ün çalışmalarında.
Evet.
Fakat ben o işte seçimden Eylül-Ekim civarında gördüm ki biz artık bir iktidar talep eden partisi değiliz.
Peki
Bunun çok özür dilerim, bunun geçmişe dönük işaretleri vardı ama kesin kanaatim orada oluştu. Ve böyle bir yani siyaset yapma adına böyle bir siyasi yolda olmamak gerektiğini kanaatine vardım.
şimdi olayları